Aptallar bir senaryo yazar, sonra kendileri inanır, sonra büyük bir vahşetle peşinde koşarlar. Bu yazdıkları senaryoları çok ağır ve acı yazmışlar. O yüzden sonuna acı biber ekmek zorunda kaldığımız dediğimiz şeriatın hükmü kıssasa kıssas, yani Cenab-ı Allah dehşetli azabını yeryüzüne gönderecek anlamında. Bu da babamız diye bir slide var, orada görebilirsiniz. Bunalıma girdim. otuz dört yıl boyunca devlet millet bir olup pisliğiniz neyse bize gösterip insanlık dışı bir vahşetle katletmeye kalktınız. Nereye gitsek Cenab-ı Allah'ın hikmeti görülse sırf gelir ve randımız kesilmesin diyerekten o pisliği çıkan kişilere destek verip hem kendinize hem bu topluma, bu cemiyete bulaştırdınız. Her şey amansız bir hastalığa döndü. Ben bunalıma girdim. Vücudumun yüzde yetmişi ölmüş. Sizden tiskinmeye başladım. Ben bu ülkede Müslümanım, vatanseverim demeye utanmaya başladım. En doğrusu arkama bakmadan gitmek. Zaten bilerek son seti de açtınız. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiniz. Adresiniz de İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda tespit ettiniz. Sıdıka Tamer'in cehennem deresinde çırılçıplak görüldüğü yer. Mübarek olsun, gidin de bari bütün insanlık kurtulsun. Bilirsen nura nur, bilmezsen dehşetli bir azaptır. Her yerde Cenab-ı Allah'ın rahmeti azametine döndü. Nerede hikmeti görülse, şu halime bir baksanıza utanıyorum ben kalan. En doğrusu arkama bakmadan başka bir ülkeye gitmem. Yani çok garip insanlarsınız. Yahudilerin yüz katı bir duruma gelmişsiniz. Suculuk buculuk adı altında insanlık dışı bir vahşeti sergilerken siz kendinizden gurur, biz de sizden utanç duyduğumuz için yıllarca sustuk. Kalan durdurun yeter dedik. Yok. Buradan ötesine faturayı ödeyin. Nasıl olsa kendi pisliğinizde boğulup yok olacaksınız. Utanç duyulacak bir durumdasınız. Burada nefes bile aldırmayacak bir durumda en iyisi arkama bakmadan başka bir ülkeye gitmek.